Arkadaşlar uzun zaman sonra kobrayı dışarı çıkardım. Oğlum. Kendini kabarttı. Bakın. Kobra şu sırt tüylerini kabarttığı anda çok yakışıklı oluyor. Bana öyle görünüyor ya. Bilmiyorum. Bu aralar kobra bana çok yakışıklı gelmeye başladı nedense. Oğlum. Yani iki yaşına yaklaşıyorlar. Mamba yine bir koku aldı. Arkadaşlar bana kızmayın. Mambayı yine iple çıkardım diye. Valla bugün gezdirmek için keçileri salmadım buraya. Dedim keçilere yemek vereyim. Bu ikisi çıksın. Karongu da salmadım. Otlar da çok oldu burada. Aferin benim kızıma. Scarface ya. Şş, dur. Dur. Çok çekiyor ya. Çok çekiyor. Hayır, hayır. Aferin. Buraya, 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 buraya. Buraya gel. Buraya gel. Yavruyken buralardan geçiyorduk hatırlarsınız. Sonra çobanla kavga ettik. Bu yolu kullanmıyordum. Yani şu taraflardan. Çobanla kavga ettiğimiz için kanalımız on bin oldu. Kanala yeni katılanlar vardır illaki arkadaşlar. Şöyle kısa bir özet geçelim. Mamba ve Kobra'nın büyüme serüveni ağırlıklı videolarla devam ettik. Mamba, Kobra, Piton çocukları. Babaları Piton. Mamba'nın annesi Bozi. Kobra'nın annesi Fıstık. Uğur Çağlar üretimi. Uğur abiden sahiplendim. Gel. Gel buraya. Gel bakayım kızım. Mambayı niye iple çıkartıyorsun? Bu doğal alanda diyen arkadaşlar vardır illaki. Onu da geçmiş videolara bakıp. Kobra gel.
Geçmiş videolara bakıp geçmiş videolara bakıp <laughs> izleyebilirler. Mamba neden ipte. Biraz sıkıntı bir tipi var. Gel. Kobra. Kobra yok şu anda. Bir gelsin bakalım nereye kaçtı, nereye gitti ya. Gel. Ha, buradan geliyor. Bakın kokuyla geliyor ha. Harbi söylüyorum, kokuyla geliyor. Kafayı indirmiş aşağıya. Aslan ölüm benim be. Dur. Aslında telefonu göğsüme sabitleyeceğim. Böyle yelekler oluyor. Onlardan alacağım. Rahat rahat gezeceğiz. <laughs> Ulan kobra. Tam da denk getirdin ha. Kobranın sırtı hep kabarık, dikkat ederseniz. Kobra. Aslanım benim be. Bak kertenkele mi tutuyor, ne tutuyor? Mambadan göre göre.
Ya böyle olunca benim yanımda geziyorlar arkadaşlar. Mambayı salarsam uzaklaşacaklar, ben biliyorum. Mamba çünkü kulakları diktiği zaman bir sese direkt gidiyor, kilitleniyor. Bakın kokuları mokuları hep tarıyor. Koku tarıyor. Ne oldu lan? Kondisyonları yok, kondisyonları. Kondisyon sıfır. Böyle var ya, her gün dağda olsalar daha güzel olacak, daha dinamik olacaklar, daha böyle çok güzel kondisyonları olacak ama yok işte arkadaşlar. Kobra. Ah be, şöyle. Ey. Kobra. Ey. Ey. Dönüp bir baksa. Oğlum. Kobra. Hadi lan. Şş. Bu tarafa dön. Oğlum. Aslanım benim. Dur kızım. Dur kızım bir dakika. Kobra. Bu tarafa dön be oğlum be. Bu tarafa dön be oğlum be. Aslanım hadi be. Lan hadi lan. Ya şaka gibi ya. Ulan kobra. Dönmedi arkadaş ya. Dönmedi ya. Lan dön. İşte elim titredi bu sefer de. Tam mamba çekerken neyse bakacağım ben. Güzel fotoğraflar çıkacak mı? Köpekler yine çıkmış piyasaya bu arada. Geçen sefer geldiğimizde bu kadar köpek sesi yoktu. Dur kızım. Nasıl çekiyor ya? Nasıl çekiyor arkadaş ya? Belimi çıkaracak hey. İnan olsun belimi çıkaracak ya. Yoruldun mu oğlum? Hem sıcak var. Hem kondisyonları yok. Yoruluyorlar. Bu tarafa gideceğiz ama biz. Bakın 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 bakın. Ya abi şu sırtını kabartınca çok yakışıklı oluyor ya benim paşam ya. Bana mı öyle geliyor lan, dur. Eyvah. Ya oradaki kokuyu nasıl alıyorsun ya?
Ana bir saniye, köpek ölmüş burada. Bir dakika durun. Arkadaşlar. Onun kokusunu almışlar. Kim onu mu? Dur. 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 Onun kokusunu almışlar. Dön. <laughs> Korkuyorlar. Dört, ilk defa görüyorlar. Ben şimdi inceleyeceğim arkadaşlar. Köpek mi kurt mu? Arkadaşlar bu kurta benziyor ya. Bir şey diyeyim mi? Bu kurta benziyor. Ben bunun fotoğrafını çekip şey yapacağım. Bu kurta benziyor. Bakın kulağını görüyor musunuz? Ya acaba göstersek bir şey olur mu YouTube'da ya? Allah Allah. Kim oğlum? Dur lan dur mamba dur. Neyse videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Ben bir inceleyeyim onu. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.